Evet arkadaşlar, neredeyim? Shell benzin istasyonundayım. Karşımızda Hornbach. Nedir arkadaşlar? Bakın Euro 2.16. Euro 95 benzin. Dizelde 1.85 diyor ama burası tabi otoban. Şehir içlerinde 20 kuruş daha ucuz oluyor. 1.95 falan aşağı yukarı. Benzinim bittiği için geldim buradan en azından bir 10 euroluk benzin aldım. Beni şehir içine götürsün diye. Orada elektrikli arabalar şarj ediliyor. Bakın arkadaşlar, burada da böyle buketler, çiçekler alabiliyorsunuz. Acil çıktığınız bir yere gidiyorsunuz, unuttunuz. Ve ilk yardım paket şeyi burada da var. Bir sıkıntı olduğunda onu açıp kullanabilirsiniz. Burada da böyle işte görüyorsunuz. Şöyle içeri doğru gireyim bakayım bir. Tuvaletleri böyle arkadaşlar. 80 kuruşa mesela ne yapıyorsunuz? 80 kuruş atıyorsunuz. Bakın birisi atmış girmiş. 80 kuruşa tuvaletinizi neyse işte ihtiyacınızı gideriyorsunuz. Sonra bu 80 kuruşla bu aslında çöpe gitmiş bir şey değil. Geliyorsunuz dondurma alıyorsunuz mesela 2 euroya 80 kuruşu veriyorsunuz kasada. O da size 1,20 1 euro 20 kuruş ödüyorsunuz. Düşüyor yani bunu. Bu sizin paranız. Şöyle kahve otomatikleri, kafesi var. Bir dondurma aldım Magnum'un beyaz çikolatalı, mangolu ve kokonatlı arkadaşlar. Kaçtı? 3 lira 15 kuruştu. 3 lira 25 kuruştu. 80 kuruş düştü. 2.45'e aldım. Orada bonoyu görünce aldım. Bırakmışlar gitmişler. Yani o şekilde. Sistemi öyle anlatayım ben size. Şöyle bir de Türk marketine uğrayayım arkadaşlar. Ufak bir küçük tur. Bakın 12 tane Coca-Cola 4.99, 24 tane 330 milimlik su 6.99, Doritos 79 kuruş, portakal ve elma suları 1 litre 1.19, Fairy 1.49 650 milimlik. Bakın şöyle bakın işte Türk mamulleri zaten bunların bir bölümü. Teno tuvalet kağıdı 32 tane var 6.99. Şöyle Elidor. Elidor'da bakın 400 milimi 2.99.
Şu tarafa bakalım. Efe Paşa sosisleri 2.49 arkadaşlar. Sucuk mesela Kangal Koç'un 4.99. Ege Türk böyle dilimlenmiş şekilde 2.99. Yine salam 1.99. Filiz çay kilosu 4.99. 30 yumurta 4.99. Arkadaşlar ayçiçek yağı 1 litre neredeyse 900 milim 1.59. Un 10 tane 1 kiloluk 10 kilo un Şahane'nin 6.99. 1 kilo pirinç 1.99. Komili zeytinyağı 3.99. Görüyorsunuz ayran da var yöremden. Yoğurt var yaylanın. Şöyle bakalım. Tavuk göğsü kilosu 5.49 arkadaşlar. Ve bu da şavarma. Burada meşhur böyle baharatlı döner gibi falan oluyor. Tam değil ama benziyor. Başka ne var arkadaşlar? Böyle Hollanda şeyleri var, sosisleri. Onun helalını yapmışlar. Nuggets 4.99 700 gram. Bakın döner kebap hazır. 700 gramı 7.99. Mayonez. Bunlar iyi mayonezler. Değişik. Türkiye'dekinden farklı buranın mayonezi arkadaşlar. Peynirler bakın. Arkadaşlar 800 gramı 2.99. Böreklik 4.99. %60 yağlı diyor. Fat yağ. Kaas peynir dilimlenmiş Hollanda kaşarı, kaşar yani. Hem kaşar hem peynir demek. Mega Olijven diyor. Marmara Birliği'nin 800 gramı 4.99. Olijven, Olive İngilizcesi de zeytin demek. Ketçap Heinz'in en iyi. Öyle bir girelim. Fazla konuşmayayım arkadaşlar. Anlayış gösterin. Çünkü belki burada da biri çıkar. Biliyorsunuz beyefendi diyebilir. Salçalar. Biraz video çekmek sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Çünkü Türk radyosunu açıyorlar. O da şöyle telif hakkı doğuyor. YouTube'da sıkıntılı oluyor yayınlamak. Bakın görüyorsunuz Hollanda markaları var. Arkadaşlar burada ismi Dreft. Bakın Türkiye'de Fairy. Bu Türkiye'den gelmiş, bu Hollanda üretimi. Ama aslında aynı marka. Fairy. Bakın acıları da var.
Acı. Türkiye'nin Omo. Omo'nun yumuşatıcısı. Omo. Mesela Hollandaca Omo Hollanda. Door en door hygiënisch schoon diyor. Silan. Bunlar yumuşatıcı. Kalıplar malıplar işte bakın bunlar çoğu Türkiye'den geliyor. Orkide baton kek kalıbı. Paşabahçe. Mesela şöyle altılı bardak 6.99 Paşabahçe. Belki Türkiye'de daha pahalıdır arkadaşlar. Bilmiyorum. Bakın. Bakın Love. Love'ın çay bardakları. 12 tane bardak, yanında da şekerlik. 9.99. Böyle de var. Paşabahçe'nin de var. 6 tanesi 3.99 Paşabahçe. Eyüp Sabri Tuncer kolonyaları. Böyle arkadaşlar yani Türkiye'de daha tabi euroya çevirdiniz mi daha düşük oluyor bu fiyattan. 200 milimi 2.99, 3 çarpı 30 90 TL oluyor ama yani değmiyor. Orada Türkiye'den getirmeye burada da var işte. Bir de şöyle hesap edin arkadaşlar. Burada asgari ücret 2000 euro. 2000 euro. 2000 euroya kaç tane kolonya alabilirsiniz? Bir de bu asgari ücret derken Hollanda'nın çok küçük bir kesimi, %1-2 kesimi asgari ücret alıyor 2000 euro. Genelde bir kişi 3000 euro alır. Karı koca çalışıyorsa 6000 euro. Düşünün 6000 euroya neler alabileceklerdi. Fiyatlara bakın. Ben demiyorum arkadaşlar. Genelde şöyle bir şey var. Ben asgari ücreti söylüyorum. Burada insanlar ne kadar kazanıyor onu söylüyorum. Bir de fiyatları size gösteriyorum. Ben yorum yapmıyorum. Yorum zaten görüntüler yapıyor. Değil mi? Sizlere kalmış bir şey. Sizlerden bazısı yorumunu ya çok pahalı diyecek. Bir bölümü de ya ne kadar ucuz maaşlara göre bu fiyatlar diyecek. Veyahut da aynı Türkiye'deki gibi diyecek. Veyahut da bazısı Almanya'daki gibi diyecek. Belçika'daki gibi diyecek. Domatesin kilosu 1 lira. Bakın bunlar Türk salatalıkları. Küçük. Bunlar Hollanda salatalıkları. İki misli oluyor neredeyse ondan. Şöyle girelim. Soğuk burası. Ben de aynen bu şekilde geziyorum. Bakın şeftali. Wilde perzik diyor da yabani şeftalisi. Bakın nektarinler. Şöyle bakın. Bunlar hep yüksek kalite arkadaşlar. Yani burada böyle çürük çarık fazla bulamazsınız. Şu elmalara bakın. Bakın. Süs gibi değil mi? Pürüz yok. Şöyle yeşil elmalar.
Bir de böyle ekşi elmalar var. Bakın. Parlıyor. Mesela 1 kilo nar 2.99. Grapefruit, portakal, üzüm, lime, limon, 4 tane limon, 4 tane limon 1 euro. Seç beğen. Turplar. Farklı farklı turp. Kırmızı lahana, patlıcanlar. Bakın kilosu 1.99 patlıcan. Seçmece. Hep seçmece. Burada kimse vermez. Kendin seçersin. Mesela şu hoşuma gitmedi, bu hoşuma gitmedi. Kendin seç, al götür. Fasulye. Kilosu 5.99. Onlar da böyle turp, Hollanda turpları. Küçük güzel oluyor, tuzlayıp ye. Maydanoz mesela ne kadar diyor? 1.25 bir tane maydanoz şöyle. Soğan, yeşil soğan. Marul. Bakın bunlar Türk marulu. Bu da Hollanda marulu böyle. Iceberg sla deniyor. Ice buz, berg dağ, sla marul. Buzlu dağ marulu. 1.50 tanesi. Şöyle gazozlar arkadaşlar bakın. Kızılay, Sultan. Görüyorsunuz mesela 6 tanesi 200 milimlik 2.49. Niğde gazozu. Türkiye'de ilk koruyucu içermeyen gazoz diyor. Bakın Beyoğlu zencefilli Uludağ premium gazoz. Beypazarı. Bunlar da böyle enerji içecekleri falan. Bakın bir tane enerji içeceği mesela. Arkadaşlar. 45 kuruş. Maaşları düşünün. Bir de fiyatları düşünün arkadaşlar. Ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Demiyorum zaten. Geziyorum. 1,5 litrelik Uludağ. 1.50. Ya işte Türkiye'ye göre bunu 30'a çarp. Çok pahalı. Şimdi bu fiyatı çarptığınız zaman, 30'a, buradaki 3000 euroyu da çarpın 30'a. Kaç tane alabilirsiniz? Çarpmıyorsanız kaç tane alabilirsiniz? Öyle bakacaksın. Veyahut da Türkiye'deki fiyatı 30'a böleceksin. Ama maaşını da 30'a böleceksin. Doğru hesap öyle çıkar. Bakın Coca-Cola her türlü tatları var. 1.79, 1.99. Daha ucuz kola da var mesela. 1,5 litre kola kendi markası 79 kuruş. 1,5 litre kola. Değil mi? Değişik fantalar. Bakın tavuklar. Kilo fiyatları.
Semra abla buyur.
Şu tavuk göğsü alacağım.
Ne kadar?
Kıyma kilosu 9.
Kilosu mu 5,5?
Aynen.
Bir kilo alayım.
Bakın. Dana. Sığır. Sığır. Sığır.
He?
Bakın dana. Dana kıyma 11 euro. Dana kıyma bakın. Böyle. Etleri de göstereyim arkadaşlar. Kuzu. Kuzu tüm böyle 18. 11.99. Pirzola. Kuzunun tüm kolu 12.99. Kuzunun şöyle büyük bir parçası 13.99 arkadaşlar. Bakın gördünüz. Şöyle. Yumurtalarda 30 tanesi 4.99 arkadaşlar. İşte fiyatları gördünüz. Temizliğine bakın, güzelliğine bakın işte. Değil mi? Un. Aytaç un. Her türlü un var. Yağlar arkadaşlar. Bakın arkadan duyuyor musunuz? Sanki Türkiye'de geziyoruz şu anda. Ama fiyatlar 100, 200, 300 değil. Bu fiyatlar ama Türkiye'deyiz. Böyle arkadaşlar bakın bulgurdur. Siyah bulgur, nohut. Fiyatlar. Fiyatlar. Fiyatlar 1 kilo duru bulgur 1.99. Kısırlık, içli köftelik. Değil mi? Fiyatlar 1.99, 1.99, 1.99. Ben yavaş yavaş çıkacağım. Bir dahakine başka bir bölümünü gezeriz. Bakın tahimler. İşte görüyorsunuz yani pişmaniyesinden helvasından tutun. Hepsi var. Sebahat. Farklı tat diye reklam mı yapıyordu bir ara? Nutellalar. Bakın. 825 gram 6 euro. Evet arkadaşlar. Türk marketinden çıktım. Bakın. Meşhur beyaz masama geldim. Ne aldım, ne almadım hepsini masanın üstüne şöyle koydum. Bunları tek tek sizlere şimdi birazdan Bono da burada anlatacağım arkadaşlar. Bakın toplam 45.54 tutmuş. 50 lira vermişim. 4.46 geri bana verilmiş. Şimdi fiyatlarını tek tek size söyleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Kızılay'ın şöyle 6 çarpı 200'den 6, 6, 12, 24 tane maden suyu var. Kaç vermişim arkadaşlar? Bakın. 6.99, 24 tane Kızılay 6.99 arkadaşlar. Şöyle bir pirinç var arkadaşlar. Tosya pirinci. Rijst. Bakın. I, J yan yana geldi mi ay oluyor. Rijst. Pirinç. Bu da İngilizcesi rice diyor. 5 kilo arkadaşlar. Burada da eet smakelijk diyor. Afiyet olsun demek. Eet. Bakın bir E oldu mu et. 2 E oldu mu ey. Eet. Sma ke lik değil. Böyle aralara başta E durursa E olarak okunuyor. Aralara kondu mu E, I olarak okunuyor arkadaşlar. Çünkü I harfi yok Hollanda'da. Sma k. Bu da lık. Sona geldi mi o ay. Dedim ya şuradaki rijst. Başta IJ oldu mu ay. Sonda kelimenin IJ geldi mi ık. Smakelijk. Smakelijk olmaz. Öyle arkadaşlar, hemen onu da araya bir şey diyeyim dedim. Ne kadarmış? Arkadaşlar şahane Tosya pirinç 5 kilosu 11.99. Büyük bir kavun arkadaşlar. Ben fazla anlamıyorum, böyle sesten anlayan arkadaşlar var. Veyahut da şöyle şuradaki nokta küçük, ne kadar küçük olursa o kadar tatlı olur diyorlar. Ben anlamadım, her aldığımda farklı çıkıyor. Bunun fiyatı ne kadarmış? Arkadaşlar melun. Melun groen diyor. Melun kavun demek. Groen da yeşil demek. Yeşil kavun. O, E yan yana geldim arkadaşlar. U olur. Bizim Türkçe'de bildiğimiz U. Burada U yok. U, O, E yan yana geldim olur. Burada U var. Noktasız üzeri noktasız U, yani bizim bildiğimiz Türkçe U'su. Ona Ü deniyor. Bizim Ü gibi. 3 kilo 135 gram çarpı kilosu demek ki 1.50, 4.70 tutmuş arkadaşlar kavun. Arkadaşlar şöyle bir bağ maydanoz aldım. Mis gibi de kokuyor. Bakın mis gibi kokuyor. Arkadaşlar Peterselie Turks 1.25.
Peterseli deniyor ama peterseli oraya söylenmiyor orada. Peterselie maydanoz demek. Turks de Türk demek. Türkiye'den gelme demek. Per bos da bağ başına. Bos bağ, per başına. Bağ başına. Şöyle mis gibi yumuşacık pide aldım. Hollanda ekmekleri arkadaşlar dilimli, gösterdiğim ekmekler var ya, onlar dilimli oluyor. İnce uzunlamasına. Bu ekmek Türk ekmeği. Hollandalılar da seviyor, alıyorlar. Bizim bildiğimiz pide. Bundan da iki tane aldım arkadaşlar. Ne kadarmış? Brood klein pide diyor. Tanesi 1.50'den iki tane almışım. 3 euro. Brood ekmek demek arkadaşlar. Bir tane O olsa brot denir. Ama iki tane O konduğu için bro oluyor. O uzatıyorsunuz. D de sona geldi mi T gibi okunur. Brot değil, brood. DT gibi. Klein, bakın E, I yan yana geldi. O da I oluyor gibi okunuyor. Öbür I, J geldi mi I, bu I. Biraz daha yumuşak. Klein. Brood, klein küçük demek. Klein küçük demek. Pide. Pide Türkçe. Onun ismi yok. Pide. Ekmek küçük pide. Önümüzde öncüden ne var? Bakın, tatlı biber salçası 700 gram. Gaziantep ev tipi diyor. Buna ne kadar vermişim arkadaşlar? Öncü paprika püreyi. Paprika püreyi diyorlar arkadaşlar. Salça diye bir ayrı bir kelime yok. Paprika demek dolma biber, pürey de püre. Dolma biber püresi diyor. Mild de acı değil de işte hafif. 700 gram 4.49 arkadaşlar. Şöyle güzel limon arkadaşlar. Orada da söylemiştim. Tanesi 25 kuruş. Bakın citroen per stuk diyor. 4 tanesi 25 kuruştan 1 euro tutmuş. Limon citroen demek. Per stuk. Tanesi stuk. Per stuk tanesi demek. Şöyle bu Çin'den gelmiş sarımsak, bir büyük böyle pakette sarımsak içinde bayağı var. O ne kadar tutmuş? Arkadaşlar knoflook. Knoflook. Bak iki O olunca O oldu. Ama başta knof derken O dedim. Knoflook. Knoflook demiyorum. Knoflook sarımsak demek, 500 gram yani per zak bir çantası, bir poşeti veyahut da neyse. 1.99 arkadaşlar. Yarım kilosu 1.99. Arkadaşlar domateslerim tablo gibi pürüzsüz. Resim gibi aynı yani.
Böyle. Bu Hollanda'da seralarda yetiştiriyorlar arkadaşlar. Serada yetiştirilip bunlar ihracat bile ediliyor. Şöyle düşündük mü arkadaşlar? Domatesin ana vatanı Güney Amerika'dır. Ama şu anda Hollanda böyle soğuk bir ülkede seralarla domates üretip ithalat ediyor. Mı ihracat mı ediyor? İthalat ediyor. Yani satıyor. Anlayın. Ne kadarmış? 3, 6, 8 tane. Tros tomatın kilosu 99 kuruşmuş. 1 kilo 410 gram 1,40 tutmuş arkadaşlar. 1,40 vermiş. Arkadaşlar biberimiz var. Böyle yeşil biber. Doğan Can Türkiye diyor. Türkiye'den gelmiş. Nereden gelmiş Türkiye'nin? Bakalım onu da hemen. Mis gibi paprika sivri diyor. Antalya. Antalya'da yetişmiş. Rotterdam'da ben yiyeceğim. Ne kadarmış? Pepper Charlie diyor. 400 grammış bu poşet. Terix diyor Türkçe. 1,49 arkadaşlar şöyle. Böyle patlıcan aldım arkadaşlar. 4 tane patlıcan. Şöyle bakın. Görüyorsunuz. Buna ne kadar vermişim? Bakın arkadaşlar. Aubergine. Aubergine patlıcan demek. Hollands'mış yani. Hollanda'nın kendi ürettiği. Kilosu 1,99, 1,49 ödemişim. 750 gram gelmiş. Dördü. Aubergine. Neden O diyorum? A, U yan yana geldi mi A, U olur aslında ama cümlenin başında olduğu zaman O oluyor. O olmuyor. Aubergine. Au, au gibi. Böyle O'nan au gibi arasında bir şey oluyor. Yani bunları bir kere çaktınız mı arkadaşlar? Yani birazcık böyle beyninize böyle kafanıza böyle yattığı zaman diyeyim ben. Kolay oluyor ondan sonra. Ama başta tabii biraz zor. Doğup büyüyüp yetiştiğim için tabii küçükten ufaktan anaokul, ilkokul, ortaokul, yüksekokul derkene ben tabii bunlara bana kolay geliyor artık. Şöyle önümde ne var? İki tane pop kek var Eti'nin. Bakın arkadaşlar, biri yarı kakao sade, biri de tam kakao. Bunlara ne kadar vermişim? İki tane böyle büyük paket. Bakın arkadaşlar, et pop kek Marbel 1,49 patisserie diyor. Yani şu patisserie, o da 1,59. Şöyle Ankara'nın makarnası var. Ankara markası. Yarım kiloluk paketler.
Bir de bakın tel şehriye görüyorsunuz. Burada Hollanda'da da var arkadaşlar makarna ama ben Ankara tercih ediyorum. Hoşuma gidiyor. Daha güzel oluyor. Daha kaliteli. Buna ne kadar vermişsin? 3 paketi. Arkadaşlar Ankara pasta yani makarna vermicelli. Bakın vermicelli bu şehriye demek. 89 kuruş. 2 tane de fiyonk yani şu makarnaya. İkisi toplam 1.78 tutmuş. 89 kuruş tanesi. Arkadaşlar fiyatları kasa bonosunu bakın. Hiçbir atladığım ve de eklediğim bir şey yok. Fiyat buydu. Böyle arkadaşlar fiyat bu. İşte bütün alışverişim burada. Pirinçten maden suyunu da yere koydum. Büyük onlar bayağı. Öyle arkadaşlar. Böyle bir tanıtım yapalım. Devam edelim.